Doldum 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 Her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardıysa Noldum oldum neydim oldum Kimlere ispatladım Biri çıksın söylesin Delikanlı kaldıysa Nasıl bir evede müdahale edebileyim Ben bu huzuru kaçırdım huzur beni ele, akşama kadar yemedim Gece nefes alamadım ailesiz kalamadım çok basit Bir kişi yeter neden herkese bir kaşarlık farkında değil bile millet Emin olsun duramadım da içine itildim bizzat hayallerim tarafından Doldum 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 her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım delikanlı vardıysan N'oldum n'oldum neydim n'oldum Kimlere ispatladım Biri çıksın söylesin Delikanlı kaldıysa Beni deli eden seni akıllandırdı Hiçbirinin önemi yok bize hatır saldırdı Ne kurşun kalem Satır ardımda canı Yakıyor hayat canı Sıkıntı güvenlikle alakalı Bir lafı anlamasan Şarkılar söylesen Alkışlar kimin için Ölüm hepimiz için Doldum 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 Her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardıysa